Bu şiirde hüzün yok. Bugün hüzün yok bize. Sultanlar Sultanı'nın doğduğu o geceyi, o benzersiz geceyi coşkuyla anıyoruz. Alemi ervah bugün bizimle beraberdir. Meleği âlâ beraberdir bizimle. Ve şimdi biz meleklerle diz dize. Rebiülevvel ayının 12. gecesi. Yer Mekke, Ebu Talip mahallesi, Leyl çarşısı, bir ev, Abdülmuttalip'ten oğlu Abdullah'a kalan. Bir hane, şimdi Abdullah da yok. Karanlık ve Hazreti Amine. Üflesen sönecek gibi yıldızlar. Ve beklenen biri var. O. Rebiülevvel ayının 12. gecesi. Yıl 571. Nisan ayının 20'si. Günlerden pazartesi. Ebu Talip mahallesinde saadetli bir ev. Saadetli bir oda. Abdi Menaf kızlarını andıran huriler dolaşıyor odada. Birinin elinde cam bir kase var. İçi şerbet dolu ama sanki kar. Hadi al, bu içecek cennet taamıdır. Al ve iç, bu sana Allah'ın ikramıdır. Ve yudumlanıyor şerbet Allah'ın adıyla. O anda beyaz bir kuş bembeyaz kanadıyla Hazreti Amine'nin sırtını sıvazlıyor. Ve beklenen biri var. O. Rebiülevvel ayının 12. gecesi. Vakit seher vakti. Yıldızlara uzansan tutacaksın gibi. Hele biri var ki küçücük bir dolunay sanki. Bu onun yıldızı ve bir nur denizi, onun denizi, Semave vadisi sular altında. Çünkü o geliyor. Çekilen ve kuruyan Save Gölü, sönen mecusi ateşi, çünkü o geliyor. Zincire vurulan şeytan göklerden kovuluyor. Kisra saraylarından çatırtılar geliyor. Çünkü dünyaya o geliyor. Ve gökten inen üç melek, ellerinde üç bayrak. Biri güneşin doğduğu yerde, biri battığı yerde güneşin, diğeri Kabe'nin üzerinde müjdesini veriyor kainat güneşinin. Bu muştunun ardından kat be kat semalardan Boşalıyor melekler. Allah'ın rahmeti üzerine olsun ey Nebi. Ve bir nur doğdu ayın 14'ü gibi. O doğdu, kalplere sürur doğdu. Gerçek oldu annesinin rüyası. Hazreti İbrahim'in duası kabul oldu. Yerde ve gökte övülecek şan doğdu. Ümmetinin göz nuru Habibi Zişan doğdu. Şimdi kaplasın onu bir ak bulut ve dolaştırsın melekler doğuyu ve batıyı. Varlıklar onu bir de suretiyle tanısın. Yusuf'u görüp de parmağını kesenler baksın bir kez ona da yürekleri doğransın. Hoş geldin ey ledün ilminin sultanı, Kabe'nin canı, dertlilerin dermanı. Hoş geldin ey cihanın padişahı, Kur'an'ın sırrı, irfan ehlinin şahı. Hoş geldin ey enbiyalar sultanı, cemal bahçesinin bülbülü, kainatın nazlı gülü. Hoş geldin. Rebiül Evvel ayının 12. gecesi. 21. yüzyıl. Olanca genişliğiyle yeryüzü ve efendiler efendisi gönüllerde doğmaya devam ediyor. Ey Nebi! Alemlere rahmet geldin. Sana salat ve selam. Efendimiz, hoş geldin.